Taksitçi geldi, taksitçi. Allah Allah. Taksitçi geldi, taksitçi. Taksitçi geldi. La bu köyde hiç kimse yok mu ya? İncin top oynayın kardeşim ya. Allah Allah. Yok hemşerim.
Buyur.
Ya ben pazarlamacıyım. Buraların da yabancısıyım. Ama ne bu taraftan geçiyordum. Yolum bu köye düştü. Ama ne bir uğrayayım, beşi bir iç işe satarım dedim ama etrafa da hiç kimse yok gibi. Sen buraya mı oturuyorsun? Ha babanı çağır da beşi bir şeyle satarım o he?
Babam elde, traktör ezdi onu.
Yok ya. Başın sağ olsun. Peki anan nerede?
Anam da elde.
O ecelinden mi öldü?
Yok yok, onu da traktör ezdi.
Allah Allah! Peki deden nenen hiç kimse yok mu?
Yoktur, onları da traktör ezdi.
Ya kardeşim bu köye senden başka hiç kimse yok mu ya?
Yoktur, çoğunu traktör ezdi. Kalanlar da ezilmekten korktukları için köyü terk ettiler.
Ya hemşerim, peki sen bu köye tek başına ne ediyorsun ya? Sen niye gitmedin?
Ya ne edeceğim hemşerim? Ne güzel işte, bomboş köy. Tek başıma rahat rahat traktör kullanıyorum da.
Lan ne dersin? Hadi bana eyvallah.
Allah Allah, Bismillah. Pehlivan, pehlivan. İşte beklenen gün geldi. Pehlivanlar er meydanında. Sol taraftaki pehlivan Türkiye şampiyonu Sulhattin Kürdan. Sağ taraftaki pehlivan, pehlivanlar pehlivanı, Cihan pehlivanı, Teyo Pehlivan.
Ulan ne sen oğlum?
Gel. Hadi. Üstünü. Üstünü mü? Hadi pehlivanlar. Vire bismillah. Bir peşrev çekin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hadi pehlivan.
Ya Allah. Olmaz, olmaz. Sayılmaz, sayılmaz kardeş.
Niye?
Ayağım kaydı, ayağım kaydı.
Ne oldu?
Buz, buz, buz.
Nerede?
Hah, hah, burada, burada buz, buz. Sayılmaz, sayılmaz.
Ula Temmuz'da buz.
Buz, buz.
Olur mu?
Ha bak, ha, buz, buz.
Gitti mi?
Ha, ha, ha bu son, bu son, bu son.
Hadi, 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 hadi bak.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Ya Allah, Sayılmaz. Olmaz, ayağım kay. Buz, buz, gene buz.
Nerede?
Hı, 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 hı. Kırılmamış ha, buz.
Ya pehlivan, Temmuz'da bu güneşte hiç buz olur.
Am bu son, bu son, bu son, haydi, haydi.
Ya sen nasıl pehlivansan, rezil edirsen bizi teye mi ya?
Ayağım kayır kardeş.
Ben sana dedim ki alttan gir, kilidi tak.
Ya alttan da girirem kardeş, üstten de girirem. Gene alttayım. Ben bir şey anlamadım.
Rezil edirsen bizi ya pehlivan.
Am, am bu son, am bu son.
Hadi, hadi, hadi.
Haydi.
Hadi bak.
Ya
Ah, şimdi tamam.
Pehlivan, şimdi yıkıldığına inandın mı?
Valla ben inanıram da, am bu kazmalar inanmıyor.
Lan Niyazi, ne var ne yok kardeşim, nasıl, neymişsin?
İyiyim hamdolsun ya.
Geçen duydum kızdan uşağı evlendirmişsin.
He, ikisinin başını beraber bağladık. Düğünlerini peş peşe yaptık Temel.
Oh oh oh, iyi iyi, nasıl, mutlu müdüler bari?
Ya Temel nasıl diyeyim sana ya? Kızım çok şanslı, çok bahtı açık çıktı. İyi yere kocaya verdik onu da. Ya uşağım çok kısmetsiz ya.
Nasıl yani?
Ya bak anlatayım sana. Kızım öyle bir yere kocaya verdim ki. Öyle on ikide birde öğleye kalkar kızım, tamam mı? Uyanır. Kocası da böyle kahvaltısını hazırlar. Ta yatağına kadar kızımın götürür. Kızım kahvaltısını yapar. Ondan sonra kocasından alır bir iyi para. Çıkar sokağa. O mağaza senin, o market benim. Dolaşır akşama kadar alışverişini yapar kızım. Ondan sonra da akşam eve arkadaşlarıyla beraber işte kumar idi, biriç idi, konçer idi işte falan derken çıkar ya da barlara işte diskoteklere böyle sabaha kadar eğlenir. Yani kızım çok şanslı ya.
Uşak nasıl şanssız çıktı peki?
Ya Temel, uşağım öyle bir karar aldı ki hanımefendi on ikide birde kalkar, tamam mı? Böyle uşağım kahvaltısını hazırlar, o yatağına kadar götürür. Ondan sonra kocasından iyi de bir para koparır, tamam mı? Akşama kadar marketlere, mağazalara dolaşır durur. Hani eve koca var mı yok mu belli değil. Ondan sonra da akşam hanımefendi öyle arkadaşlarına komara, konken partisine sabaha kadar barlara, diskolara eğlenir gider. Yani koca var mı yok mu belli değil. Öyle bir kale aldık o işte.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.